Merhaba arkadaşlar, şimdi size 35 mm film nasıl takılır onu göstereceğim. Öncelikle makinemizi açıyoruz. Arka kısmını. Bu film sarma bir film, o yüzden dış kısmı yanıltmasın sizi. Normal filmlerle aynı boyutta makaralarla. Buraya yerleştiriyoruz. Hemen kapatalım ki çıkmasın. Şuradaki tırnaklara gelecek şekilde denk getiriyoruz şu şekilde. Bu kısmında şuradaki içeri doğru sardırıyoruz ki daha kolay bir şey olsun. Şuradaki tırtıklı yerden elimizle de şey yapabiliriz. Şöyle, pardon. Denk gelecek şekilde. Evet, sonra filmimizi şu şekilde sarabiliriz. Artık kapatmamız gerekiyor. Zaten sayacında da S'den 1'e kadar getiriyoruz. 1'deyken artık çekime hazır hale alıyor. Bu şekilde hazır filmimiz. Bittiğinde de yine şuradaki tuşa basıp filmimizi geri sarıyoruz. Bu şekilde.